on beşinci Bölüm Gri Adam. Egwene ve Nynaeve, Amyrlin'in çalışma odasından dışarı çıktığında koridor zaman zaman yumuşak terlikli ayakları üzerinde işlerinin peşinde seyirten hizmetkar kadınlar dışında boştu. Egwene onların varlıkları için minnettardı. Koridorlar aniden onca duvar halısı ve taş işçiliğine rağmen mağara gibi görünmeye başlamıştı. Tehlikeli mağara, mağaralar gibi. Nynaeve yine örgüsünü çekiştirmeye başlayarak kararlılıkla yürüyordu. Egwene ayak uydurabilmek için hızlandı. Yalnız kalmak istemiyordu. Nynaeve, Karaca hala buradaysa ve bizim ne yaptığımızdan şüphelenecek bile olsalar, umarım üç yemini etmiş gibi davranmak konusunda ciddi değildin. Beni öldürmelerine izin vermeye niyetim yok. Bunu yönlendirerek durdurabilirsem vermem de. Aralarından herhangi biri buradaysa Egwene, bizi görür görmez ne yaptığımızı anlayacaklar. Söylediklerine rağmen Nynaeve'in sesi dalgın çıkıyordu. Ya da en azından bizi bir tehdit olarak görecekler ki her iki ihtimalde de yapacakları şey pek değişmiyor. Bizi nasıl tehdit olarak görürler? Kimse emir verebildiği birini tehdit olarak kabul etmez. Kimse günde üç kez tencere ovmak ve koyun şişi çevirmek zorunda olan birini tehdit kabul etmez. Amyrlin'in bizi mutfakta işe koşmasının sebebi bu. En azından sebeplerden biri. Belki Amyrlin enine boyuna düşünmemiştir, dedi Nynaeve dalgın dalgın. Ya da belki düşünmüştür ve biz bizi söylediğinden başka bir amaç için kullanıyordur. Düşün, Egwene, Lindarin bizi bir tehdit olarak görmeseydi yolundan uzaklaştırmaya çalışmazdı. Nasıl ya da neye karşı bir tehdit onu hayal bile edemiyorum. Ama bu niye değişmiş olsun anlamıyorum. Burada hala Kara Ocak varsa kesinlikle onlar da bizi aynı şekilde göreceklerdir. Bizden kuşkulansalar da kuşkulanmasalar da. Egwene yutkundu. Bu aklıma gelmemişti. Işık, keşke görünmez olsaydım. Nynaeve, eğer hala peşimizdelerse karanlık dostlarının beni öldürmesine ya da daha kötüsünü yapmasına izin vermektense kaynaktan kesilme riskini göze alırım. Ve Amyrlin'e ne söylemiş olursan ol, senin de seni ele geçir- geçireceklerine izin vermeyeceğine inanıyorum.
Ciddiydim. Nynaeve bir an düşüncelerinden sıyrılmış göründü. Adımları yavaşladı. Bir tepsi taşıyan sarışın bir çömez hızla yanlarından geçti. Söylediklerimin hepsinde ciddiydim, Egwene. Nynaeve, çömez işitemeyecek kadar uzaklaşınca ekledi. Kendimizi savunmanın farklı yolları var. Olmasaydı Aes Sedai'ler kuleden her ayrıldıklarında öldürülürlerdi. Yalnızca o yolları bulmamız ve kullanmamız gerekiyor. Ben zaten bir sürü yol biliyorum. Sen de öyle. Onlar tehlikeli. Egwene yalnızca onlara saldıranlar için tehlikeli olduğunu söylemek için ağzını açtı. Ama Nynaeve onu beklemeden devam etti. Onları fazla sevmeye başlayabilirsin. Bu sabah o beyaz pelerinlere karşı öfkemi salıverdiğim zaman aşırı iyi geldi. Bu çok tehlikeli. Ürperdi ve adımlarını yine hızlandırdı. Egwene yetişmek için hızlanmak zorunda kaldı. Sheriam gibi konuşuyorsun. Daha önce hiç böyle konuşmamıştın. Senin için belirledikleri tüm sınırları zorladın. Tam da hayatta kalmak için sınırları görmezden gelmemiz gerekebilecek böyle bir zamanda onları kabul mü edeceksin? Sonunda kendimizi kulenin kapısının önünde bulacaksak ne faydası var? Kaynaktan kesilmişiz ya da kesilmemişiz. O zaman ne faydası olur? Nynaeve'in sesi kendi kendine konuşurmuş gibi alçaldı. Yapabilirim. Burada öğrenecek kadar uzun süre kalmayı düşünüyorsam yapmalıyım. Öğrenmeliyim. Çünkü aniden sesli konuştuğunu fark etti. Egwene'e sert bir bakış fırlattı ve sesine bir kararlılık geldi. Düşünmeme izin ver. Lütfen. Sessiz ol ve düşünmeme izin ver. Egwene dilini tuttu ama sormadığı sorularla içten içe kaynıyordu. Beyaz Kule'nin öğretebileceklerini öğrenmeye devam etmek için Nynaeve'in nasıl bir özel sebebi olabilirdi? Yapmak istediği neydi? Neden Nynaeve bunu ondan saklıyordu? Sırlar. Kuleye geldiğimizden beri çok fazla sır saklamayı öğrendik. Amyrlin de bizden sır saklıyor. Işık, Mat konusunda ne yapacak? Nynaeve kabul edilmişlerin kısmına sapmadan Egwene'e çömez kısmına kadar eşlik etti. Galeriler hala boştu ve sarmal çizen rampaları tırmanırken kimseyle karşılaşmadılar. Helaen'in odasına geldiklerinde Nynaeve durdu. Kapıyı bir kez çaldıktan sonra hemen açıp başını içeri uzattı. Sonra beyaz kapıyı kapattı ve bir sonraki odaya, Egwene'in odasına yürüdü. Henüz gelmemiş, dedi. İkinizle de konuşmam gerek. Egwene onun omuzlarını yakaladı ve çekip durdurdu. Ne?
Bir şey saçını çekiştirdi, kulağını acıttı. Siyah bir bulanıklık yüzünün önünden geçip duvara çarptı ve bir an sonra Nynaeve onu korkuluğun arkasına doğru çekiyordu. Egwene gözlerini iri iri açılmış, yere yayılmış halde kapısının önünde düşmüş olan şeye baktı. Bir arbalet oku. Birkaç koyu saç tutamı zırh delmek için yapılmış, dört ağır dişe dolanmıştı. Titreyen elini uzatıp kulağındaki küçük kesiğe dokundu ve eli bir kan damlasıyla ıslandı. Tam o sırada durmasaydım, durmasaydım. Ok muhtemelen kafasını delip geçecek, Nynaeve'i de öldürecekti. Kan ve küller diye inledi. Kan ve lanet küller. Kullandığın dile dikkat et diye payladı onu Nynaeve. Ama sesi içten değildi. Uzanmış, beyaz taş korkuluğun arasından galerilerin öte tarafına bakıyordu. Egwene onun bir parıltıyla sarıldığını göründü. Saidara kucak açmıştı. Egwene telaşla tek güce uzanmaya çalıştı. Ama başta telaştan başarısız oldu. Telaştan ve boşluğun içine sızan imgelerden. Kafasını çürük bir kavun gibi yaran okun gidip Nynaeve'e saplandığı imgelerden. Derin bir nefes aldı ve yeniden denedi. Ve sonunda hiçliğin içinde güç süzülmeye başladı. Gerçek kaynağı açıldı ve güç içini doldurdu. Karnının üzerinde yuvarlanıp Nynaeve'nin yanında korkuluktaki aralıklardan baktı. Bir şey görüyor musun? Onu gördün mü? Ona şimşek yağdıracağım. İçinde oluştuğunu, onu serbest bırakması için kendisine baskı yaptığını hissedebiliyordu. Bir adam, değil mi? Bir adamın çömez kısmına gelebileceğini hayal edemiyordu. Ama bir adamın kulede arbalet taşıdığını gözüne canlandırmak imkansızdı. Bilmiyorum. Nynaeve'in sesi sessiz bir öfkeyle doluydu. Öfkeden sessizleşmesi en kötüsüydü. Gördüğümü sandım. Evet, işte. Egwene diğer kadından gücün kabardığını hissetti ve sonra Nynaeve telaşsızca ayağa kalktı. Endişelenecek hiçbir şey yokmuş gibi elbisesini silkeledi. Egwene ona baka kaldı. Ne? Ne yaptın Nynaeve? Beş güç arasında, dedi Nynaeve. Yarı alayla ders verircesine. Bazen rüzgarda denilen hava en faydasız olduğu düşünülendir. Bu kesinlikle yanlıştır. Gergin bir kahkahayla bitirdi. Kendimizi savunmanın yolları olduğunu sana söylemiştim. Havayı kullanarak adamı yakaladım. Adamsa tabii. Onu açıkça göremedim. Bir keresinde Emily'nin bana gösterdiği bir numara. Ama nasıl yapıldığını görebileceğimi düşündüğünü sanmıyorum.
E, bütün gün orada yatacak mısın? Egwene ayağa kalkıp galeride Nynaeve'in peşinden seyirtti. Kısa süre sonra bir köşenin arkasında sade kahverengi pantolon ve ceket giymiş bir adam göründü. Yüzü aksi yöne dönük bir ayağının üzerinde duruyordu. Koşarken yakalanmış gibi. Diğer ayağı havadaydı. Adam kendini yoğun bir pelteye gömülmüş gibi hissediyor olmalıydı. Ama çevresinde katılaşmış havadan başka bir şey yoktu. Egwene de Emily'nin numarasını hatırlıyordu. Ama onu taklit, taklit edebileceğini sanmıyordu. Nynaeve'in bir şey yapabilmesi için nasıl yapıldığını bir kez görmesi yeterliydi. Elbette yönlendirmeyi başarabildiği zaman. Yaklaştılar ve Egwene'in boğulduğu güç şokla yok oldu. Adamın göğsünden bir hançerin kabzası çıkıyordu. Yüzü sarkmıştı ve ölüm yarı kapalı gözlerini çoktan camlaştırmıştı. Nynaeve onu tutan tuzağı gevşettiğinde yere yıkıldı. Sıradan görünüşlü bir adamdı. Orta boylu, normal yapılıydı. Hatları o kadar sıradandı ki Egwene onu üç kişilik bir grupta tanıyabileceğini sanmıyordu. Ama bir şeyin eksik olduğunu fark etmeden önce onu yalnızca kısa bir süre inceledi. İrkildi ve çılgınca çevresine bakındı. Bir kişi daha olmalı Nynaeve. Arbeleti biri almış ve biri onu hançerlemiş. Bir kez daha ok atmaya hazır. Orada bir yerde olabilir. Sakin ol, dedi Nynaeve. Ama örgüsünü çekiştirerek galerinin iki yanına bakındı. Sakin ol yeter. Ne yapacağımıza karar. Onların katına çıkan ayak sesleri duyunca sustu. Egwene'in kalbi boğazına çıkmış, orada atıyordu sanki. Gözleri rampanın başına dikerek çılgınca Saidar'a dokunmaya çalıştı. Ama bu sakinlik gerektiriyordu ve yürek atışları sakinliği paramparça ediyor, ediyordu. Sheriam Sedai'nin rampanın başında durduğunu, manzara karşısında kaşlarını çattığını gördü. Işık aşkına, burada ne oldu? Her zamanki sükunetini yitirerek öne seyirtti. Onu bulduk, dedi Nynaeve. Çömezler sorumlusu cesedin yanında diz çökerken. Sheriam elini adamın göğsüne koydu ve tıslayarak hızla geri çekti. Gözle görülür bir şekilde cesaretini toplayarak adama yeniden dokundu ve bu defa dokunuşu daha uzun sürdü. Ölü, diye mırıldandı. Ne kadar ölü olunabilirse o kadar ölü. Hatta daha da fazla. Doğrulduğu zaman kol yerinden bir mendil çıkardı ve parmaklarını sildi.
Onu buldunuz mu? Burada mı? Bu şekilde mi? Egwene konuşursa Sheriam'ın sesindeki yalanı işitebileceğinden emin başını salladı. Evet, dedi Nynaeve kararlılıkla. Sheriam başını iki yana salladı. Bir adamın, hem de ölü bir adam, çömezler kısmında bulunması yeterince skandal yaratırdı. Ama bu, onun farklı kılan ne? Diye sordu Nynaeve. Ve nasıl ölüden de fazla olabilir? Sheriam derin bir nefes aldı ve içlerine işleyen bakışlarla ikisine de baktı. O ruhsuzlardan biri. Bir gri adam. Dalgın dalgın gözleri yine cesede giderek parmaklarını sildi. Endişeli gözler. Ruhsuzlar mı? Dedi Egwene, sesi titreyerek. Aynı anda Nynaeve, gri adam mı? Dedi. Sheriam kısa ve delici bakışlarla ikisine baktı. Henüz sizin çalışmalarınızın bir parçası değil. Ama birçok açıdan kuralların ötesine geçtiniz zaten. Bunu sizin bulduğunuzu da düşününce cesede işaret etti. Ruhsuzlar, gri adamlar. Karanlık varlığın suikastçileri olarak hizmet etmek için ruhlarından vazgeçerler. Bundan sonra gerçekte canlı değillerdir. Tam olarak ölü değil. Ama tam olarak canlı da değil. Ve isimlerine rağmen gri adamlardan bazıları kadındır. Pek azı karanlık dostları arasında bile yalnızca bir avuç kadın bu fedakarlıkta bulunacak kadar aptaldır. Onlara doğru baksanız bile çok geç olana kadar onları fark edemezsiniz. Bu adam yürürken de aynı ölçüde ölüydü. Şimdi şurada yatan şeyin bir zamanlar canlı olduğunu yalnızca gözlerim söylüyor bana. İkisine uzun uzun baktı. Trolloc savaşlarından bu yana Tar Valon'a girmeye cesaret eden gri adam olmamıştı. Ne yapacaksınız? Diye sordu Egwene. Sheriam'ın kaşları kalktı ve Egwene telaşla ekledi. Sormama izin verirseniz Sheriam Sedai. Aes Sedai tereddüt etti. Sanırım onu bulma şanssızlığı size düştüğüne göre sorabilirsiniz. Kararı Amyrlin makamı verecek. Ama olan biten her şey düşünülünce sanırım bunu olabildiğince gizli tutmak isteyecektir. Daha fazla söylentiye ihtiyacımız yok. Bu konuda benden ya da Amyrlin'den başka kimseye bahsetmeyeceksiniz. O da ilk önce o bahsettiği takdirde. Evet, Aes Sedai, dedi Egwene hararetle. Nynaeve'in sesi daha soğuktu. Sheriam itaat etmelerini doğal karşılamış gibiydi. Onları işittiğine ilişkin işaret vermedi. Tüm dikkati ölü adamdaydı. Gri adam. Ruhsuz.
Burada bir adam öldürüldüğünü saklamanın yolu yok. Aniden tek gücün parıltısı kadını çevreledi ve aynı anilikte yerdeki cesedin üstü uzun, alçak bir kubbeyle örtüldü. Kubbe grimsiydi ve öyle mattı ki altında bir beden olduğunu görmek güçtü. Ama bu birinin ona dokunup adamın duasını anlamasını engeller. Çömezler gelmeden önce cesedi aldırmalıyım. Çekik, yeşil gözleri varlıklarını yeni hatırlamış gibi ikisine baktı. Siz, ikiniz, artık gidin. Senin odana, sanırım, Nynaeve. Zaten yüz yüze olduğunuz şey düşünülünce, kıyısından bile olsa bu işe karıştığınızı öğrenilirse, gidin. Egwene diz kırdı ve Nynaeve'in kolunu çekiştirdi. Ama Nynaeve, neden buraya geldiniz, Sheriam Sedai diye sordu. Sheriam bir an şaşırmış göründü ama hemen kaşlarını çattı. Yumruklarını kalçalarına dayayarak ünvanının tüm sertliğiyle Nynaeve'e baktı. Çömezler sorumlusunun artık çömez kısmına gelmesi için bir gerekçeye mi ihtiyacı var? Kabul edilmiş, dedi yumuşak bir sesle. Kabul edilmişler. Aes Sedai'leri sorgu, sorguluyor mu artık? Amyrlin siz ikinizden bir şey çıkarmak istiyor. Ama yapar ya da yapmaz. En azından ben size görgü kurallarını öğreteceğim. Şimdi gidin. Yoksa ikinizi birden sürükleye sürükleye çalışma odama götürürüm. Hem de Amyrlin'in belirlediği randevu için değil. Aniden Egwene'in aklına bir fikir geldi. Beni affedin Sheriam Sedai, dedi telaşla. Ama pelerinimi almalıyım. Üşüyorum. Aes Sedai konuşmaya fırsat bulamadan koşarak uzaklaştı. Sheriam kapının önündeki arbelet okunu bulursa çok fazla soru sorulurdu. Adamı yalnızca bulmuşlar da kendileriyle bir bağlantısı yokmuş gibi yapamazlardı. Ama odasının kapısına ulaştığında ok yok olmuştu. Yalnızca kapının yanındaki taşın çentilmiş olması orada bulunduğunu kanıtlıyordu. Egwene'in tüyleri diken diken oldu. Biz görmeden biri oku nasıl almış olabilir? Bir başka gri adam. Ne yaptığını bilmeden Saidar'a kucak açtı. Yalnızca içini dolduran tatlı güç akışı ne yaptığını söyledi ona. Öyle olsa da o kapıyı açmak ve içeri girmek yaptığı en zor şeylerden biriydi. Orada kimse yoktu.
Beyaz pelerini çengelden kaptı ve dışarı koştu. Diğerleriyle arasındaki mesafenin yarısına gelene kadar Saidar'ı bırakmadı. O yokken kadınların arasında bir şey daha olmuştu. Nynaeve uysal görünmeye çalışıyordu. Ama ancak midesi ekşimiş gibi görünmeyi başarıyordu. Sheriam yumruklarını kalçalarına dayamış, sinirle ayağını yere vuruyordu ve Nynaeve'e fırlattığı arpa unu öğütülebilecek yeşil değirmen taşları gibi görünen bakışları Egwene'i de dahil ediyordu. "Beni affedin," Sheriam Sedai dedi telaşla, diz kırıp aynı anda pelerini omuzlarını örterek. "Bu ölü bir adam bulma, bir, bir gri adam, üşümeme sebep oldu. Artık gidebilir miyiz?" Sheriam'ın gergin gergin başını sallamasının üzerine Nynaeve de dizini hafifçe kırarak selam verdi. Egwene onun kolunu tuttu ve uzağa sürükledi. "Başımıza daha fazla dert mi açmaya çalışıyorsun?" diye sordu. İki kat aşağı indiklerinde Sheriam'ın işitme alanından çıktıklarını umuyordu. "Ona ne söyledin de öyle dik dik bakıyordu? Yine soru mu sordun? Umarım onu bu kadar kızdırmana değecek bir şey öğrenmişsindirdi." "Hiçbir şey söylemedi," diye mırıldandı Nynaeve. "Bir faydamız olacaksa soru sormalıyız Egwene. Birkaç riske girmemiz gerek. Aksi halde hiçbir şey öğrenemeyiz." Egwene içini çekti. "Eh, biraz daha tedbirli ol." Nynaeve'in yüzündeki ifadeye bakılırsa dikkatli olmaya ya da risklerden kaçınmaya niyeti yoktu. Egwene yine içini çekti. Arbelet oku gitmiş Nynaeve. Onu alan başka bir gri adam olmalı. Demek o yüzden sen. Işık. Nynaeve kaşlarını çattı ve örgüsünü hızla çekti. Bir süre sonra Egwene, cesedi örtmek için yaptığı şey neydi? Cesedin gri adam olduğunu düşünmek hoşuna gitmiyordu. Bu ona orada bir yerde bir tane daha olduğunu hatırlatıyordu. Şu anda hiçbir şey düşünmek istemiyordu. "Hava," diye yanıt verdi Nynaeve. "Hava kullandı. Güzel numara. Ve sanırım bundan nasıl faydalanabileceğimi biliyorum." Tek gücün kullanımı beş güce bölünüyordu. Toprak, hava, ateş, su ve ruh. Farklı yetiler beş gücün farklı birleşimlerini gerektiriyordu. Beş gücün bazı bileşimlerini anlamıyorum. Örneğin şifa. Neden ruh, hatta belki hava gerektirdiğini anlayabiliyorum. Ama su neden?
Nynaeve hızla ona döndü. Sen neyden bahsediyorsun? Ne yaptığımızı unuttun mu? Çevresine bakındı. Kabul edilmişlerin odalarına gelmişlerdi. Çömez galerilerinden daha alçak, bir avluyu değil, bir bahçeyi çevreleyen bir galeriler yığını. Çevrede bir başka katta seyirten tek tük kabul edilmişler dışında kimse yoktu. Ama o yine de sesini alçalttı. Karajah'ı unuttun mu? Unutmaya çalışıyorum, dedi Egwene şiddetle. Hiç olmazsa kısa bir süre için. Arkamızda ölü bir adam bıraktığımızı unutmaya çalışıyorum. Beni öldürmesine ramak kaldığını, bunu bir kez daha deneyebilecek başka biri olduğunu unutmaya çalışıyorum. Kulağına dokundu. Kan damlası kurumuştu ama kesik hala acıyordu. Şu anda ikimiz de ölü olmadığımız için şanslıyız. Nynaeve'in yüzü yumuşadı ama konuştuğu zaman sesinde Emond Meydanı'nın hikmeti olduğu zamanlara ait, sözlerinin birinin iyiliği için söylemek zorunda kaldığına dair bir şey vardı. Cesedi unutma, Egwene. Seni, bizi öldürmeye çalıştığını unutma. Karajah'ı unutma. Bunları hep hatırla. Çünkü bir kez bile olsa unutursan, bir sonraki seferde yerde ölü yatan sen öyle olabilirsin. Biliyorum, diye içini çekti Egwene. Ama bundan hoşlanmak zorunda değilim. Sheriam'ın neyden bahsetmediğini fark ettin mi? Hayır. Ne? Onu kimin hançerlediğini merak etmedi. Şimdi gel. Odam şurada. Konuşurken ayaklarını biraz dinlendirebilirsin.